Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Alif, <laughs> Lam, Mim, Lam. <laughs> Ulibet, Rum. Rumlar yakın bir yerde mağlup oldular. Ama bu yenilgilerinden sonra galip gelecekler. Edene'l-arzi <laughs> ve hum min ba'di ghalabihim seyaglibun ibid a'sinin min مِنْ ve min قَبْلُ Ve بَعْدِهِ وَيَوْمَئِذِ يَفْرَحُ الْمُؤْمِنُونَ işleri karara bağlama yetkisi başında da sonunda da Allah'a aittir. O gün müminler de Allah'ın verdiği zafer sayesinde sevinecekler. Allah dilediğini muzaffer kılar. Zira O azizdir, rahimdir. ينصر ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون الله واعد. الله بردية سوادن جايمز. فقط إنسانين أكثرية بلو بيلمز. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. sadece dünya hayatının dış görünüşüdür. Ama ahiretten habersiz, gafildirler. <laughs> Onlar azıcık olsun kendi başlarına kalıp düşünmediler mi ki Allah gökleri, yeri ve ikisinin arasında olan bütün varlıkları gerçek bir gaye ile belirli bir vadeye kadar yaratmıştır. Ama insanların birçoğu Rablerinin huzuruna çıkacaklarını inkar ediyorlar. فِي فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ كانوا onlar dünyayı hiç dolaşmıyorlar mı ki kendilerinden önce yaşayanların akıbetlerinin nasıl olduğuna bakıp anlasınlar. Onlar kendilerinden daha güçlüydüler. Toprağı alt üst etmiş, sular, maden, ekin gibi nimetlerden yararlanmış ve şimdikilerin yeri imar edişlerinden daha fazlasıyla imar etmişler. Resulleri de kendilerine aşikar, parlak deliller getirmişlerdi. Ama hakikati reddettiler ve sonuçta yok olup gittiler. Allah onlara asla zulmetmedi. Lakin onlar kendi öz canlarına zulmettiler. Sonra o fenalık yapanların akıbetleri en fena bir akıbet oldu. Çünkü Allah'ın ayetlerini yalan sardılar bir taraftan da onlar da eğleniyorlardı. Allahu yebda'ul yu'iduhu thumma ileyhi turca'un. Allah kainatı yaratmaya ilkin başlayan, sonra onu tekrar yapan, öldürdükten sonra diriltendir. İşin sonunda da hesap vermek üzere onun huzuruna götürüleceksiniz. Kıyamet koptuğu gün o suçlu kafirler ümitlerini tamamen kesip susarlar. Alam yekun lehum min şurakâihim şufa'a ve kânû bi şurakâihim kafirîn. kendilerine bir tek şefaatçi dahi bulunmaz. Zaten onlar şeriklerini de reddi düşeklerdir. Yevme tekûmü s-sa'atu yevme izin yetefarrakûn. Kıyamet saati gelip çattığında

inkar edip, ayetlerimizi ve öldükten sonra dirilmeyi, Allah'ın huzuruna çıkmayı yalan sayanlarsa, tutuklanıp azaba atılmak üzere getirilirler. <Sessizlik> Haydi, siz akşama girerken, sabaha çıkarken, Allah'ı takdis ve tenzih edin, namaz kılın. له الحمد في göklerde ve yerde hamd güzel övgü ona mahsustur ikindi vaktinde de öğleye girerken de onu takdis ve tenzih edip namaz kılın يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون diriyi çıkarır, Yeriden ölüyü çıkarır ve ölmüş toprağa hayat verir. İşte siz de öldükten sonra böylece diriltileceksiniz. وَمِنْ آيَاتِهِ خَلَقَكُمْ مِنْ تُرَابٍ ثُمَّ اِذَا بَشَرٌ تَنْتَشِرُونَ Onun varlığının ve kudretinin delillerinden biri, sizi topraktan yaratmış olmasıdır. Sonra dünyaya yayılmış beşeriyet haline geldiniz

sevgi ve şefkat var etmesidir. Elbette bunda düşünen kimseler için ibretler vardır. Onun varlığının ve kudretinin delillerinden biri de gökleri ve yeri yaratması, insanlarınızın ve renklerinizin farklı olmasıdır. Elbette bunda bilen ve anlayan kimseler için ibretler vardır. Onun varlığının ve kudretinin delillerinden biri de geceleyin uyumanız, gündüz de lütfundan rızık aramanızdır. Elbette bunda işiten kimseler için ibretler vardır. Onun delillerinden biri de Yah korku, Yah ümit vermek için size şimşeği göstermesi, gökten bir su indirip ölmüş toprağa onun sayesinde hayat vermesidir. Elbette bunda aklını çalıştıran kimseler için ibretler vardır. Min ayatihi en tekume semâ'u vel ardu bi emri thumma ila da'akum da'vatan minel ardi idâ entum tehrucun Bu varlığının ve kudretinin delillerinden biri de göğün ve yerin kendisinin buyruğuyla kaim olmaları, belirlenen yerde sapa sağlam işlerinin başında bulunmalarıdır. Sonra sizi yattığınız yerden bir çağırdı mı, birden kabirlerinizden çıkıverirsiniz. <laughs> Göklerde ve yerde kim varsa onundur. Onların hepsi isteyerek veya istemeyerek ona itaat ederler. وهو <laughs> الذي mahlukları ilkin yoktan yaratan ölümden sonra da dirilten odur bu diriltme ona göre pek kolaydır göklerde ve yerde en yüce sıfatlar onundur gerçekten o aziz ve hakimdir ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون بقوا الله سيأتيكم بمثابة من hiç elinizin altındaki köle ve hizmetçilerden size nasip ettiğiniz servette onların payları da sizinkiyle eşit olacak derecede kendinize ortak yaptığınız, kendinize itibar ettiğiniz kadar onlara da itibar edip saydığınız ortaklarınız var mıdır? İşte biz aklını kullanan kimseler için ayetlerimizi böyle açıklıyoruz. <laughs> Femi yedi men Allah, ve nasirin. Fakat zalimler bir bilgiye dayanmaksızın, körü körüne, heva ve heveslerine tabi olurlar. Allah'ın şaşırttığını artık kim doğru yola getirebilir? Bu işte onlar hiçbir yardımcı bulamazlar.

Allah'ın bu hilkatini kimse değiştiremez. İşte dost doğru din budur. Fakat insanların ekserisi bunu bilmezler. Başka her şeyden geçerek ona tam gönül verin. Ona karşı gelmekten sakının. Namazı hakkıyla ifa edin. Ve asla dinlerini parça parça edip,

ثم İnsanlar bir derde düşünce başka her şeyi unutarak yalnız Rablerine gönülden yalvarırlar. Sonra Allah onlara nezdinden bir rahmetle bolluk tattırınca bir de bakarsın ki onlardan bir kısmı Rablerine eş ortak koşuyor. Ve böylece

o ferman mı Allah'a şirk koşmalarını bildiriyor? İnsanlara bir nimet, bir bolluk tattırdığımızda onunla sevinip şımarırlar. Şayet kendi yaptıkları sebebiyle başlarına bir fenalık gelirse Hemen ümitsizliğe düşerler. Görüp anlamıyorlar mı ki Allah dilediği kimsenin nasibini bol bol verir, dilediğinin nasibini kısar. Elbette bunda iman edecek kimseler için, alınacak ibretler vardır. O halde yakınlarına, yoksula ve yolcuya hakkını ver. Allah'ın rızasına nail olmak isteyenler için böyle yapmak daha hayır felaha erenler de işte onlardır. şunu unutmayın Başkalarının mallarıyla artış sağlasın diye faize verdiğiniz para zahiren fazlalaşsa da Allah'ın nezdinde artmaz. Ama Allah'ın rızasını arzulayarak verdiğiniz zekatlar onun nezdinde bereketlidir İşte böyle yapanlar ödüllerini kat kat artırırlar. Allah'ın El min Min yuşrikûn Allah o yüce Rabb'dir ki sizi yaratır, sonra rızıklandırır, sonra tayin ettiği vade geldiğinde sizi öldürür, sonra da diril. Düşünün bakalım, sizin ibadette Allah'a ortak yaptığınız putlar içinde bunlardan herhangi bir şey yapabilen var mı? Allah onların iddia ettikleri ortaklardan münezzehtir, yücedir. <laughs> Allah'ın buyruklarını umursamayan şu insanların kendi tercihleriyle yaptıkları işler yüzünden karada ve denizde bozukluk ortaya çıktı. Nizam bozuldu. Doğru yolla ve isabetli tutuma dönme fırsatı vermek için Allah yaptıklarının bazı kötü neticelerini onlara taktırır. قل Peki, dünyayı gezin de daha önce geçmiş toplumların akıbetlerinin nasıl olduğuna bakıp anlayın. Onların da ekserisi müşriktiler. Öyleyse Allah tarafından o geri çevrilmesi mümkün olmayan gün gelmeden önce sen yüzünü, özünü dürüst bir şekilde dost doğru dine yönelt. O gün insanlar zümre zümre ayrılacaklar. Kim inkar ederse inkarının zararı kendisinedir. Kimler de güzel ve makbul işler yaparlarsa onlar da kendileri lehine iyi bir hazırlık yapmış olurlar. Zira Allah iman edip güzel ve makbul işler yapanları lütfuyla ödüllendirecektir. O kafirleri asla sevmez. Bu ayatihi ve kudretinin delillerinden biri de size rahmet eserlerini tattırması, emriyle gemilerin akıp gitmesi

senden önceki ümmetlere de Resuller gönderdi. O peygamberler ümmetlerine parlak deliller getirdiler. Ama çoğu iman etmedi. Biz de o suçlulardan intikam aldık. Çünkü müminleri desteklemek bize düşen bir borçtu. allahul <laughs> ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون الله o azamet sahibidir ki rüzgarları gönderir, rüzgarlar bulutları kandırır. Sonra o bulutları gökte dilediği gibi yayar ve parça parça dağıtır. Bir de bakarsın ki aralarından yağmur akıp duruyor. Derken onu kullarından dilediklerine ulaştırınca derhal yüzleri gülü verir. <laughs> <laughs> Halbuki onlar daha önce Allah'ın üzerlerine yağmur indireceğinden tamamen ümitsizdiler. Allah'ın rahmetinin eserlerine bir bak, ölmüş toprağa nasıl hayat veriyor? İşte bunları yapan kimse, ölüleri de o diriltecektir, o her şeye hakkıyla kadirdir eğer biz onlara sıcak kavurucu bir rüzgar göndersek onlar da o yeşillikleri sararmış, kavrulmuş görseler, ondan sonra nankörlük etmeye koyulurlar. Şunu bil ki sen ne ölülere sesini duyurabilirsin ne de arkasını dönüp uzaklaşan sağırlara bu daveti işittirebilirsin. وَمَا <laughs> Sen körleri de şaşkınlıktan, yanlış yola girmekten kurtaramazsın. Sen ancak ayetlerimize iman etmeye yakın kimselere çağrını duyurabilirsin. Çünkü onlar hakka teslim olurlar.

da ki ben kuvvetten sonra bir zaaf ve ihtiyarlık yapmaktadır. O dilediğini yaratır. Her şeyi bilen, her şeye kadir olan yalnız odur. Kıyamet saati gelip çattığında suçlu kafirler yemin ederek dünyada sadece bir saat kaldıklarını ileri sürerler. Onlar dünyadayken de doğruluktan yalana işte böyle döndürüyorlardı. Kendilerine ilim ve iman nasip edilenlerse derler ki siz Allah'ın kitabınca dirilme gününe kadar durdunuz. İşte bugün dirilme gündür. Fakat siz bunu bilmiyordunuz. O gün zalimlere mazeretleri fayda vermeyeceği gibi onlardan tarziye vermeleri de istenilmez. وَلَقَدْ ضَرَبْنَا Biz gerçekten bu Kur'an'da insanlar için nice meseller getirdik. Eğer sen onlara karşı istedikleri bir mucizeyi getirmiş olsan dahi o kafirler, siz ancak batıl iddialar peşindesiniz derler. İşte Allah ilim peşinde olmayan, gerçeği aramayanların kalplerini böyle mühürler. Fasbir inna vadallahi hakkı ve la yestekhiffenneke allezine la yuqinun. O halde sabret. Çünkü Allah'ın vaadi kesindir. Sakın ona inanmayanlar seni dayanıksız bulmasın ve seni endişelendirmesin.